Merhaba sevgili domuz avcıları. Şimdi sizlere <clears throat> iki tane düdük tanıtacağım. Birisi bu domuzun homurdanma sesi çıkarttığı bir düdük. Bir de bu düdük. Bu da dişi domuz narası, yavru domuz ve feryat sesini çıkartan bir düdük. Bunun kullanıldığı alanlar genelde kısa mesafelerde etkili. Birebir homurdanmasını domuzun yemlenirken sosyal alanda e, homurdanma sesi çıkarttığı bir sesi çıkartmaktadır. E, size bir sesini dinlettireyim. E, öttürmesi de kolay. Sadece yani sadece üfleyerek elinizle biraz aksiyon veriyorsunuz. Bu da dişi domuz narası ve feryat sesi dediğimiz e, bir düdük. Bu da çok uzak mesafeye giden e, etkili bir e, düdük. Amerika'dan gelen, ikisi de Amerikan malıdır. Amerika'da bu daha yeni çıktı. Ee, onun da bir sesini dinlettireyim size. Böyle körünü açıyorsunuz. İşte yaralı domuz sesini, feryat sesini hepsini çıkartabildiğiniz bir feryat sesi çıkartan bir düdük. Bu şekilde. Ee, bu ürünlerden herhangi birinden almak isterseniz sıfır beş yüz kırk altı iki yüz seksen iki seksen dört numaralı telefonla iletişime geçip kapıda ödemeli olarak satın alabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi de alabilirsiniz. Tekrar ediyorum numarayı: sıfır beş yüz kırk altı iki yüz seksen iki seksen dört numaralı telefondan iletişim kurup hem ayrıntılı bilgi alabilirsiniz hem de kapıda ödemeyle satın alabilirsiniz.